Radyoya, hangi radyoydu bilemiyorum da birisine bir telefon etti vatandaşın biri. Ya dedi ayrıldığım e, karım için, kayınvalidem için, kayınbiraderim için, e, ne oluyor, baltı, baldı oluyor onlar için bir türkü rica ediyorum sizden dedi.
Baldızım için.
Spiker de çok doğal olarak ya ne kadar güzel bak insan ayrılmışsınız falan ama medeni bir şekilde demek ki devam ediyorsunuz hı hı dedi hanım.
Ne medenilik.
Peki hangi türküyü çalalım beyefendi? Elalarını yavrum elalarını Allah versin belalarını. <laughs>
Ya
Hay Allah
Ya
bu işte
yani.
memleket.
gündüz programlarından biri bir
Memleketin her tarafı mizah. Sevgili Aziz Nesin, rahmetli Aziz abi e, çok sevdiği bir dostu var Japon. <laughs> Adamı ziyarete gelmiş. Hayran Aziz abi, olacak gibi değil. Havaalanında ayaklarına kapıyor. Ya kalk kardeşim yapma sevmem böyle şeyleri filan diye. Sevmedi hakikaten o adam. Adam bir hafta kalmış <laughs> memleketine dönerken hadi Aziz görüşürüz ara sor diyor. Lan ne oldu on gün içinde? Geldim böyle ayaklarına kapanıyordun giderken böyle asker arkadaşı gibi ne oluyor?
Türk oldu değil mi?
Demiş ki vallahi ben Aziz Nesin'i yaratıcı bir adam zannediyordum. Gördüğünü yazıyormuş adam demiş. Evet, mizah akıyor çünkü. Sen, sokağın her yerinde mizah akıyor.
Çok güzel ya.
Sevgili Ferhan Şensoy, Ferhan abi bana bir gün şey demişti bizim Diyarbakır'da. Lan Diyarbakır ne çıktı ya? Ee, Milas Güvercinlik'te bir balık festivali yaptık.
yakın zaten yakın. E,
Tabii tabii. Yakın ikisi de yarı. Güvercinlik'te bir konser yapıyoruz. Muğla Valiliği İl Tarım Müdürlüğü diye. Ben havaalanı, Milas Havaalanı'na indim. Kocaman afiş yapmışlar. Afişi gördüm, gülmeye başladım. Ya memleket hakikaten mizah. Her taraf bakmayabilirsen. T C bir Muğla Valiliği İl Tarım Müdürlüğü birinci geleneksel balık kültür ve sanat şenliği diye.
Birinci.
Zaten her şey absürt. Birinci geleneksel balık, kültür, sanat.
Birinci geleneksel.
Yani neresinden tutsan elinde kalıyor. Fakat katılanlar müthiş. Balık festivali ya. Ferhan Şensoy tamam anlaşılır. Ferhan abinin orada evi var. Tolga Çandar memleketi orası. Zaten balık ayhanı abi ya. Balık festivali diye balık ayhanı çağırmışlar. Çok da severim balık ayhanı.
Canım yazık.
İyidir kardeşim var. Bu, bunun için çağırdım.
abi
Lakabından kontenjanlı yani.
E bir daha ben Salatalık Festivali'ne gider miyim birader? Eğer bundan ötürü çağrılıyorsa ne demek istiyorlar acaba diye düşünürüm yani. Düşünsene Kiraz Festivali oluyor, Sezen ablayı çağırıyorlar. Sezen işi. Yani Sezen, öyle şey olur mu? Tövbe yarabbim yani.
harika.
Ya şey ha Ferhan abi dedi ki ya Tolgacığım sen Ege şivesini ne kadar güzel taklit ediyorsun <laughs> dedi. Yok ulan abi taklit edemem ben, ben İstanbul şivesini taklit ediyorum. Sonradan öğrendiğimiz o. Biz bu şiveyle konuşmadık ki, biz yıllarca bu kendi şivemizden bu şiveyle konuştuk. Kurban olayım memleketin dedim ya her tarafımıza.
Ama Tolga işte onu söylemeye çalışıyorum.
Yeter ki bakmayı bil.
Yani dünyanın neresine gitseniz bu kadar zengin bir kültürle karşılaşamazsınız. Böyle bir şey yok.
Evet.
Ege'ye git, ağzının içine bak adamın. O kadar güzel konuşuyor ki yani o, o şiveye doyamıyorsun. Ya Doğu Anadolu'ya gidiyorsun, orada da doyamıyorsun. Karadeniz'e gidiyorsun, orada da doyamıyorsun. Yani ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir zengin bir toprak olabilir mi ya?
Oktay. Benim çene gene düşüyor. Oktay ben seni bir şey anlatacağım bizim olan be.
Bizim Egeli bir ilkokul, hep bunu ben anlatırım sağda solda ya, epeydir anlatmıyordum, seni de anlatıverim.
Söyle kardeşlik be.
Gerçi bundan günah geldi millete ama. Egeli İlkokul öğretmeni Diyarbakır'ı tayin etmişler, sınıfın alayı Diyarbakırlı Kürt. Birkaç tane devlet memuru çocuğu var, onlar da Karadenizli, Laz. Öğretmen Muğlalı bizim. O gün de fiil çekimlerini çalışmışlar. Görüyorum, görüyorsun, görüyor, görüyoruz, görüyorsun, görüyorlar. Anladınız mı çocuklar? Anladık öğretmenim. İyi bakalım. Laz olmuş. Sen çek bakayım. Bakmak bilir. Laz demiş ki pegayrım, pegaysın, pegay. Pegayız, pegaysınız, pegayla oturla öyle mi olur o sıfır? Kürdonla demiş oğlum sen çek bakayım. Bokuran, bokur sen bokır, bokırık, bokırsız, bo. Otur lan öyle mi olur sıfır demişler ki öğretmenim bunun doğrusu ne? E bakıp durun, bakıp dursun, bakıp dur, bakıp dururuz, bakıp dursunuz, bakıp durlar. Doğrusu bu arkadaş.
Güzel.
Doğrusu bu.